Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Amiral Cem Gürdeniz yazdı. Korkma, sönmez. İlkokula başladığımızda İstiklal Marşı'na her çocuk gibi kendi aramızda korkma sönmez derdik. elli yıl sonra yaşadığımız şu karanlık günlerde bu iki kavrama ne kadar ihtiyaç duyacağımızı çocuk aklımızla bilemezdik. Ancak kaderin derin gücü sanki bin dokuz yüz altmış dört yılında bizi yarım asır sonra karşılaşacağımız konjonktüre hazırlıyormuş.
Cumhuriyete toplu saldırı. Öyle bir duruma geldik ki artık anayasanın değiştirilemez maddelerini değiştirmek, cumhuriyet ve temellerini yıkmak, siyasi ikbal, devlet üzerinde yolsuzluk, usulsüzlük ve nepotizmle zenginleşmek kazanılmış hak, Atatürk'e hakaret, liyakat, bir yandan gardırop Atatürkçülüğü yapıp diğer yandan açıkça Atatürk'ün tüm değer ve ilkelerine saldırmak kasaba kurnazlığı, P K K bölücülüğü, laiklik düşmanlığı ve FETÖ yıkıcılığını savunmak ileri demokrasi oldu. Böylesine rezil bir dönem yaşanıyor. Bu seçim döneminde Atatürk'ün kendi aklı ve emekleriyle kurduğu, özü asil Türk kanı ve aklıyla taçlanan zafer ve başarıların sahibi hemen her siyasi kurum ona ihanet ediyor. Marşlardan adı çıkarılıyor. Ona küfredenler vekil yapılıyor. Anayasamızı kökünden değiştirmek, ülkeyi emperyalist çıkarlar paralelinde parçalamak ve orta çağın karanlık yobazlarına geri götürmek isteyenler, siyasi hedeflerine erişmek için zamanında terörü kullanan ve bugün de kullanmaktan çekinmeyecekler oy yarışı uğruna ödüllendiriliyor. Yeni normalin anormallikleri. Cumhuriyet intihar etmiyor, öldürülüyor. Adeta bağımsızlıktan, ülkesel bütünlükten, demokrasinin temel sütunu ve olmazsa olmazı laiklikten uzaklaşmak, başıdik yaşamaktan vazgeçmek, çökmekte olan neoliberal ekonomisinin kalesi A B D ve Anglo-Sakson dünyanın gönüllü sömürgesi, Soğuk Savaş'ın kenar kuşak jeopolitiğinin gönüllü ucuz kanı olmak, atalarımızdan miras muhteşem coğrafyamızı kendi çıkarlarımız için değil, büyük NATO aşkı ve tutkulu bağlarla batılı güçlerin emrine sunmak, mavi vatandan, Kıbrıs'tan vazgeçmek artık yeni normal. bin dokuz yüz seksen sonrası komünizmle mücadelenin, Karacı Yüksek Komuta Heyeti'nin onayıyla Amerikan Yeşil Kuşak stratejisine evrilerek devleti, iktidarı ve muhalefetiyle son kırk yılda din istismarcılarına ve Atlantikçi sözde Atatürkçülere emanet etmenin sonucu Cumhuriyeti hem Atatürk'ün kurumları hem de düşmanlarıyla yıkmak. Bu yazdıklarımın somut göstergelerini görmek isteyenler için on dört Mayıs iki bin yirmi üç milletvekili seçimlerinde vekil aday listelerine bakmak yeter. İktidar ve ana muhalefetin vekil listelerinde anayasal bütünlüğümüzü, cumhuriyeti, laikliği ve bağımsızlığımızı fütursuzca hedef alanlar var. FETÖ kumpaslarında, yani milli orduya ve milli kurumlara yabancı istihbarat ajansları adına kumpas kuran militan siyasetçiler var. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne ve üniter ulus devlet kimliğine en büyük tehdit teşkil eden P K K ile doğrudan ilişki içinde olan siyasiler var. Hepsi Türk vatandaşı. Çoğunun ayrılıkçı söylemiyle Türkiye'li. İçlerinde bir kısmı önemli illerde birinci sıradan vekil adayı yapılmış. Yüze yakın katıksız Cumhuriyet düşmanı var. Atatürk düşmanlığını söylemeye gerek yok. Cumhuriyet ve Atatürk'e bağlı vatandaşlar denize düştüklerinde kendilerine atılacak can simidinin gerçek olmadığını görmenin dehşeti ve ümitsizce çırpınıyor. Cumhuriyet tarihi böyle bir ihaneti ne gördü, ne yaşadı. Ölüm veya kanser tercihi. Seçim sürecinde Atatürk'ü ve Cumhuriyeti içten savunan kitleler ölüm ve kanser arasında tercihe zorlanıyorlar.
Sizi ölümden kurtarırız ama kansere razı olacaksınız. Kanser sonrası ölüm gelirse ne olacak? Emperyalizm her alanda gerilerken, Amerikan hegemonyası büyük bir hızla çökerken, gerek iktidar, gerekse muhalefetin gerileyen hegemonyaya ve yüz yıl önceki mandacı ve saraycı kafaya teslim olduğunu görmekteyiz. Vekil listelerindeki isimlerden bunu anlamak mümkün. Seçilen isimler, tarikatları, FETÖ dahil cemaatleri, P K K'ya ve bölücülüğe destek veren aşiretleri, domuz bağıyla yüzden fazla insanı katleden terör örgütü bağlantılı siyasi partileri, Amerikan istihbarat ajanslarının tedrisatından geçmiş ve Türkiye'ye iliştirilmiş gazetecileri, siyasetçileri, Mondros döneminden daha mandacı, Amerikan ve İngiliz hayranı diplomatları kapsıyor. Yolsuzluğa, usulsüzlüğe ve ahlaksızlığa bulaşmış olanları saymıyorum. Onlar jeopolitik çöküş için değil, ahlaki çöküş için kullanılacaklar. Yıkma ve bölme yarışı. iki bin yirmi üç seçimlerinde gerek iktidar, gerekse ana muhalefetten anayasanın değiştirilemez maddelerini savunan yok. Mecliste grubu olan iktidar ve muhalefet partileri içinde Atatürk'ü ve Cumhuriyeti savunan yok. Her iki taraf da anayasayı değiştireceğiz diyor. Her iki taraf da laiklik düşmanı ortaçağ karanlığının temsilcileri, tarikat ve cemaatlerle özerklik şartını savunan, P K K'yı terör örgütü olarak görmeyen bölücü unsurlara kucak açmada yarışıyor. Her iki taraf da dolaylı ve doğrudan on beş Temmuz FETÖ darbe girişimi nedeniyle Gazi Meclis olarak alınan meclise FETÖ artıklarını ve destekçilerini doldurmak için yarışıyor. FETÖ'nün Adalet Bakanı, FETÖ'nün gazetecisi, FETÖ'nün siyasetçisi hepsi Gazi Meclis'e girmeleri için ön sıralara yerleştiriliyor. Atatürk'ün kurduğu parti, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Türk ulusuna en büyük zaferi armağan ettiği güzel İzmir'de birinci sıradan C I A'nin kurduğu ve fonladığı taraf paçavrasında yazar olan birini vekil yapmak isterken, İktidar Partisi Kemalizmi ırkçılıkla suçlayan ancak FETÖ'ye övgüler dizen bir kişiyi birinci sıradan vekil adayı gösterebiliyor. Bu örnekler dahi Türkiye'nin ve Cumhuriyet'in düşürüldüğü acıklı durumu ortaya koyuyor. Henry Barkey ve C I A aday listesi düzenlese bu kadar başarılı olamazdı. Gerçekte seçimlerde Türkiye'yi, Atatürk'ü ve Cumhuriyet'i yok etmek isteyenlerin karşılıklı mücadelesini görüyoruz. Bir taraf din üzerinden, diğeri etnik ayrımcılık üzerinden Kemalist omurgaya saldırıyor. Hedef aynı, isimler ve yöntemler farklı. İktidar FETÖ'nün üst düzey siyasi omurgasına dokunmuyor. Onları danışman, vekil adayı, genel müdür, büyükelçi veya üst düzey bürokrat yapıyor. Ana muhalefetin işbirliği yaptığı partilerin hemen hepsi ya iktidardaki partinin asli kurucularından ya eski FETÖ ya da P K K bölücülüğüyle iltisaklı bir kimyaya sahip. Gerek iktidar gerekse muhalefet, A B D'ye ve Avrupa Birliği'ne şirin gözükmekte ve şimdiden verilen vaat ve tavizlere devam edileceğinin neredeyse garantisini verme telaşında. İktidar tarafından Güneydoğu Anadolu'da ayrılıkçı ve bölücü faaliyetlere bulaşan siyasi parti kapatılmıyor. Aldığı milyonlarca liralık seçim destek finansmanı geri istenmiyor.
İktidar Cumhuriyet donanmasının en büyük gemisinin törenine, tarihimizin en büyük din temelli terör faaliyetlerine katılmış bir hareketin kurduğu etnik ve dini temelli parti liderini davet edebiliyor. Muhalefet Atatürk resminin ve Altıok ambleminin taşındığı seçim otobüsünde Kürtçe şarkılar eşliğinde bağıra bağıra propaganda yapıyor. Muhalefet ortakları ve kontrolündeki T V kanalları çekinmeden daha çok demokrasi adına Kürdistan'ı vatanımızın bir parçası olarak ayrımcı şekilde tarif edebiliyor. Bölünmüş Türkiye haritaları yayınlıyor. Devletten maaş alan vekiller resmen Amerikan B O P haritasındaki Albay Ralph Peterson haritası Kürdistan sınırlarını ilan edebiliyor. Doğu Akdeniz'de iki bin yirmi kışından bu yana yaprak kımıldamıyor. Muhalefetteki bazı eski dışişleri mensupları Mavi Vatan'ı genişlemeci görüyor ve Sevilla haritasına şapka çıkarıyor. Kıbrıs'taki durumsa belirsiz. on dokuz yıl önce Annan planına yes be annem dedirten iktidar bugün iki devletli çözümü savunuyor görünüyor. Ancak adadaki gelişmeler aynı intibaı vermiyor. Muhalefetteki dışişleri mensupları yarın Annan planı önlerine gelse onaya hazır durumdalar. İktidar ve muhalefet jeopolitik dengelerin değiştiğinden, büyük güç mücadelesinin Asya güçlerinin dengeyi altüst ettiğinden, küresel güneyin oluştuğundan, B R I C S devletlerinin dolardan uzaklaşmaya başladığından, yeni ve çok kutuplu dünyanın kurulduğundan bir haberler. Finlandiya'nın NATO üyeliğinin meclisimizde firesiz tam oy birliği içinde geçmesi ya da Ege'de son aylarda rutin hava keşif karakol uçuşlarımızın kesilmesi, Yunan Dışişleri Bakanı Dendias'ın on iki mil karasuyu ilanı hakkımız dediği günlerde Gökçeada'yı ziyaret etme kararı vermesi dışişlerini veya Milli Savunma Bakanlığımızı rahatsız etmiyor. Ülkemizin yeni bir kurtuluş zaferine ihtiyacı var. Bu süreç tarihimizin durdurulamaz akışı ve yaratıcılığıyla mutlaka ortaya çıkacaktır. Bugün Cumhuriyet yıkıcılarının, yani örgütlü cehalet ve sınırsız kötülükçülerle yerli ve milli mandacılar karşısında örgütsüz ancak büyük bir kitle vardır. Bu kitlenin gücü potansiyel enerji düzeyindedir. Henüz kinetik enerjiye geçmemiştir. İhtiyaç icadı yaratır. İcatçılar da her zaman çıkar. Türkiye ve Atatürk bin dokuz yüz seksen sonrası ordusunu, iki bin iki sonrası Atatürk'ün kurduğu partiyi ihanetler süreci içinde kademe kademe kaybetti. Bugün Cumhuriyet kimsesiz görünmektedir. Ancak değildir. Atatürk'ün ifadesiyle bu ahval ve şeraitte muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kandır. Bu asil kan tüm yokluk ve hiçlik içinde İstanbul'un mandacı ve teslimiyetçi saray ve şürekasının maddi ve manevi her türlü baskı ve engeline rağmen önce on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de birinci İnönü Savaşı'nda ve daha sonra bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de ikinci İnönü Savaşı'nda İngiliz vekili Yunan ordularını tepelemeyi başardı. Sadece Yunan'ı değil, aynı zamanda Vahdettin'in Kuvayi İnzibatiyesini, Hilafet ordusunu, İstanbul kontrolündeki alçak dinci ve etnik ayaklanmaları tepeledi. İşte birinci İnönü Zaferi sonrası on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilen İstiklal Marşı'nın ilk mısrasının gücü, Anadolu'dan kovulmaya, Asya'nın steplerine sürülmeye çalışılan Türk'ün baş kaldırmasının, esir edilemeyeceğinin, köleleştirilemeyeceğinin haykırışıydı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Türk korkmayacağını ve ocağını söndüremeyeceğini birinci İnönü Zaferi'nde ispat etmişti. Ardından ikinci İnönü Zaferi geldi. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihli telgrafta Atatürk Batı Cephesi Komutanı İnönü'ye ne diyordu? Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus tarihini de yendiniz. İstila altındaki topraklarımızla beraber bütün vatan bugün en ücra köşelerine kadar zaferinizi kutluyor. Yıkıcıların asli gücü Anglo-Sakson dünya geriliyor. Bugün padişahın orduları, dinci örgütleri, kontrolündeki Atatürk ve Cumhuriyet düşmanları metamorfoza uğramış şekilleriyle, gazeteleriyle, televizyonlarıyla, okullarıyla, trolleriyle galebe çaldıklarını düşünüyorlar. Ancak yanılıyorlar. Zira bu güçler kudretlerini Amerikan ve Anglo-Sakson hakimiyetinden alıyorlardı. iki bin ikide iktidar partisini iktidara taşıyan, Atatürk'ün kurduğu bugünün ana muhalefet partisini, parti liderinin iki bin on yılında seks kaseti üzerinden şekillendiren A B D, C I A ve FETÖ ile işbirlikçileri açığa çıkmıştır. Bu seçimler A B D kontrolündeki ve dayatmasındaki son seçimdir. Çöken A B D paradigması birkaç yıl daha Türkiye'yi esir alabilir. Ancak bu sürdürülebilir değildir. Dünya hızla A B D ve Anglo-Sakson hakimiyete meydan okumaktadır. Sadece geçen hafta yaşananlar bile büyük işaretler vermektedir. Fransa Cumhurbaşkanı'nın A B D'ye meydan okuması, Meksika Devlet Başkanı'nın A B D aleyhinde açıklamaları, Avrupa Konseyi Başkanı'nın A B D'den uzaklaşma ve Avrupa bağımsızlığı konusunda Macron'a yaklaştıklarını açıklaması baş döndürücü gelişmelerden birkaçı. Bizim ne iktidar ne muhalefet bu gelişmeleri okuyabiliyor. Hem Atatürk deyip hem ona ihanet etmek. İktidar ve bilhassa muhalefet on beş Temmuz darbe girişimine, iki bin yedi iki bin on dört arasında milli orduya kurulan kumpaslara rağmen bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya girdiğimiz kimyada devam ediyorlar. Muhalefetin FETÖ ve iltisaklılarını normalleştirme ve bunu Halil İbrahim sofrasında buluşturma niyetine akıl sır erdirmek mümkün değil. Türk halkına ateş açmış, meclisi, polisi, orduyu bombalamış alçak bir C I A bağlantılı örgütü aklamayı anlamak akıl ve vicdan çerçevesinde mümkün değil. Hele bu argümanı iktidardan kurtulalım mantığında aramak olası değil. Bazıları ne diyor? Katlanmak gerekir. İşte buna biz akıl tutulması diyoruz. Ana muhalefete, iki bin ikide A B D'ye yaranarak ve yalvararak iktidar olan iktidar grubunun yirmi yıl önceki benzer taktiklerini uygulamak zorunda kalmalarını destekçileri neden sormuyor? Hem Atatürk deyip hem Atatürk'ü yok eden taktiklere ve stratejilere nasıl onay veriyorlar? Bu seçimlere ana muhalefet Atatürk'ü özünde ve sözünde benimseyerek giremez miydi? İhanetin prim vermesi ancak omurgasız toplumlarda olur. İktidar partisi zaten Cumhuriyet ve Atatürk'ten hoşlanmıyor. Ana muhalefet partisi neden antitez üretemez? O da hem Atatürk hem Cumhuriyet'ten nefret etmek zorunda mıdır? Bu parti sahip olduğu ortalama yüzde yirmi beşlik oy oranıyla Cumhuriyet'in sigorta teliydi. Bugün bu tel çürümüştür, işlevsizdir. Emperyalizmin aracıdır. Dünya siyasi tarihinde hem iktidarın hem muhalefetin kurulu bir devleti yok etmek için seçime gittiği bir dönem olmamıştır. Türkler bunu da başarmıştır.
Ezelden beri hür yaşayanlar. Hem iktidar hem muhalefet gerçek cumhuriyetçi ve Atatürkçüleri küçük görmüştür. Ancak onlar küçümsenmeyecek kadar büyüktür. Sorun ne zaman ne şekilde ortaya çıkaracaklardır. O küçük gördükleri grup halktır. Yolsuzluklara, partizanlığa bulaşmamış orta direk ve fakir kitlelerdir. Selçuklu ve Osmanlı saraylarının küçük gördüğü Türktür. Büyük ve asil marşımızın üçüncü kıtası hangi mısrayla başlıyor? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. İstiklal Marşı şiirimizin tamamını ilkokul dördüncü sınıfta ezberleyerek okumuştum. En çok etkilendiğim ve günlerce aklımı kurcalayan mısra buydu. Hür yaşamak. Çocuk aklımda bu kavramı bireysel düzeyde düşünerek baskı altında kalmadan özgür yaşamak olarak algılamıştım. İstediğimi yapabilmek ana fikirdi. Ancak bilgi ve görgüm arttıkça hür yaşamanın millet ve devlet çapında çok büyük bir kavram olduğunu anladım. Tarihimizi öğrendikçe, Atatürk'ü fikirleriyle daha yakından tanıdıkça ve siyasi bilincim oluştukça bu mısranın derin anlamını çözdüm. Hür olmak için devletin hür olması gerekirdi. Ancak hür devletlerin vatandaşları hür oluyordu. Hür olmak için emperyalist yani hegemon devletlerin kölesi olmaya direnmek gerekiyordu. Hür olmak için her türlü dinci ve ayrılıkçı baskıya direnmek gerekiyordu. Türklerin belki de en büyük özelliği asla köle olmamalarıydı. Her ne kadar tarihimizde gerek Selçuklu, gerek Osmanlı saray yönetimleri Türklüğü aşağılamış, Türkçe kullanmayı yasaklamış olsa da devleti son tahlilde kurtaranlar her zaman Türkler oldu. Zenginlik azınlıklara bir hakken Türklere sadece asker ve çiftçi olmaları dayatıldı. Savaşlarda onlar can verdi. Atatürk bu gerçeği görerek Cumhuriyet'in asli unsuru olarak Türklüğü ancak ırki temelde değil, üst kimlik yani vatandaşlık bağlamında öne çıkardı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir, dedi. Atatürk Türk'ü Çanakkale başta olmak üzere katıldığı tüm savaşlarda tanımıştı. Cumhuriyeti ona güvenerek kurdu. Onun özgürlük ruhunu tanıdı. Tarihi boyunca esir olmamış, yurdunu işgale uğratmamış, kendi kaderini kendi tayin eden Türk, Atatürk'ün en büyük güvencesiydi. Zira Anadolu Türk'ü Orta Asya'dan bu yana esir olmamıştı. Bu topraklarda Tanrı köle yaratmaz. Mahmut Esat Bozkurt'un Atatürk İhtilali isimli eserinde Hüseyin Hüsamettin'i kaynak göstererek naklettiği şu olay Türk'ün gerçek karakterini ortaya koyuyor. sekiz yüz on üç yılında yedinci Abbasi halifesi olan Memun bir gün sarayında şairleri toplamış. Hepsine milliyetleriyle övünmelerini emretmiş. Arap şair, Hazreti Peygamber'in Arap olduğundan, Kur'an'ın Arap diliyle geldiğinden, Arap soyluluğundan söz etmiş. Acem şair Kısraların saraylarından, Acem ihtişam ve daratından dem vurmuş. Rum şair eski Yunan sanat mimari büyüklüğünü anlatmış. Sıra Türk şaire gelmiş. Memun, sen de övün bakalım demiş. İsmi geçen şairler şaşkınlıkla bu da ne söyleyebilir ki, söyleyecek neyi var ki gibi bir davranışla bizimkine bakmaya başlamışlar. Türk şair demiş ki, benim doğduğum Türk illerinde gerçi ne Arap'ın, ne Acem'in, ne de Yunan'ın övündüğü şeyler yoktur. Fakat bu topraklarda Tanrı köle yaratmaz.
Şimdi ben soruyorum, bu kadar köleyi, milli ve yerli mandacıyı, Atatürk düşmanını ve mankurtu Tanrı nasıl yarattı? Toplum nasıl yarattı? Asla umutsuz olmaya gerek yok. Bu gelişmeler son derece iyi. Herkes kimin ne olduğunu, neyi hedeflediğini açıkça görüyor. Dijital çağda hiçbir yalan gerçeğin karşısında galip gelemiyor. Yolsuzluk yapan, makam hırsızlığı yapan, halkı aldatan, Atatürk diyerek FETÖ ile işbirliği içinde olan, din istismarcılığı üzerinden siyasi güç ve servet edinen, askeriyede hak etmediği makam ve rütbeleri liyakatsiz şekilde alan, akademi dünyasında ilmi kifayetsizliği ispat edildiği halde profesör olan, sözde Kürdistan'da kaçakçılık ve benzeri kanunsuz işlere bulaşan, bir jenerasyon içinde Türkiye'nin sayılı zenginleri arasına giren, doğayı ve kaynaklarımızı iktidarın gücünü kullanarak vahşi şekilde katleten, imar aflarıyla yüz binleri depreme dayanıksız binalarda ölüme terk eden, hukuku siyasi gücün aracı olarak kullananlar, tarafsız kalması gereken devlet organlarını siyasetin emrine verenler, bilgi çağı ve dijital devrimin tam da merkezinde yaşadığımızı asla unutmamalıdır. Artık her şeye erişiliyor. Dosyası olan herkes biliniyor. Paranın takip edilmediği an yok. Özetle bugün güçlüler ve yalancılara ait olabilir. Ancak yarın gerçeğin ve dürüstlerin ta kendisine aittir. Sonuna bak. Türk milleti Atatürk'ün vefatı sonrası büyük bir ihanete uğramış ve ondan uzaklaştırılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz kırk beş sonrası A B D ve bin dokuz yüz elli iki sonrası NATO etki alanına girilerek Kemalizm'den, Atatürk'ten, Türk milletinin Atatürk tarafından belirlenen kök ve örflerinden kopma başlatılmıştır. A B D müdahalesiyle Türk-İslam sentezi dayatılmış ve kurucu unsurumuz Oğuz Türk'ünün başta kadına verdiği asil değerler ve ilkeler Araplaşmaya feda edilmiş, Türk toplumu Orta Çağ karanlığına sürüklenmiştir. bin dokuz yüz seksen sonrası kopuş hızlanmış ve hem din hem de gardırop Atatürkçülüğüyle aldatma başlatılmıştır. Bugün de Atatürk'e en büyük ihaneti dincileri ve Atatürk rozeti taşıyanlar yapmaktadır. Bugün ihaneti görmek, hukukun ve demokratik hakların sunduğu her yolu kullanarak Cumhuriyeti ve Atatürk'ü savunmak artık beka meselesidir. Hiçbir siyasi güç Güneydoğu Anadolu'da özerkliği savunarak Türkiye'nin bölünmesine izin veremez. Hiçbir güç laiklik demokrasimizi İslami Cumhuriyete ve hilafet düzenine dönüştüremez. Hiçbir güç Kıbrıs, Mavi Vatan ve Türk boğazlarındaki çıkarlarımızı yok sayamaz ve mevcut haklarımızı sulandıramaz. Abbasi Halife Memun'a bin iki yüz yıl önce cevap veren Türk düşünürün dediğini tekrarlayalım. Benim doğduğum Türk illerinde gerçi ne Arap'ın, ne Acem'in, ne de Yunan'ın övündüğü şeyler yoktur. Fakat bu topraklarda Tanrı köle yaratmaz. Gerçek Türk, Atatürk'ün gerçek evladı köle olmaz. Aklı, vicdanı ve doğanın dediğini yapar. Önümüzdeki seçim dönemi Cumhuriyet ve Atatürk düşmanlarının paradigmasına göre şekilleniyor. Ancak on beş Mayıs sonrası yaşanacaklar Türkiye'nin önüne yeni kapılar ve yeni yollar açacaktır. Vekil adayları arasında FETÖ, P K K ve her türlü irticai ve bölücü isimlere yer veren iktidar ve muhalefetin liderlerini hatırlatalım. Sonuna bak. Cumhuriyete ve Atatürk'e kalbi, aklı ve ruhuyla bağlı olan gerçek yurtseverlere hatırlatalım. Korkma sönmez.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.